Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca World oynayacağız. Girelim. Hemencecik evimize girelim. Bu arada arkadaşlar bu aile evde değil otelde kalıyor. Otel yaptım ben. Çok uzun sürebilir bu arada.
Konuş konuş, anlat bir şeyler. Susma sürekli sürekli.
Tamam. Şimdi aileye getirdim. Başlıyor. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Biz bu oda alacaktık, daire. Tamam. Hangi daire boş peki? Şu anda 38. daire boş. Tamam, bize anahtarını verebilir misiniz? Tabii ki de. Buyur. Teşekkürler. Hadi gelin gidelim. Çık çık çık. Tamam, açtım. Aa, burada ekstradan şeyler de varmış. Burası bizim odamız mı anne? Evet kızım, burası sizin odanız. Herhalde burası da bizim odamız. Anne, benim de odam burada değil mi? Evet kızım, baksana yatağım burada. Bak emzik de varmış. Şimdi bunu buraya koyalım. Ben zaten çok geç oldu artık. Akşam oldu. Pijamamızı da giyelim. Bu benim pijamam. Benim pijamam nerede ya? Ben kızımızı giydireyim. Ya, olmadı. Tamam. Senin pijaman da burada. Pardon arkadaşlar bu arada. Şimdi sen de giy kızım. Tamam. Tokanı da çıkar istiyorsan. Tamam anne, ben emziğimi takacağım. Tamam kızım, tak. Ben yatağıma geçtim. Tamam, biz de ablalarına söyleyelim uyuyun diye. Hadi kızlar, saat çok geç oldu, uyuyun. Tamam anne, burası bizim dolabımız değil mi? Hı hı.
Ay. Tamam. Şimdi şuradan maske yapalım. Maske de varmış. Çok düşünceler ya. Ay biz de maske yapalım ya. Tamamdır da yerleşelim. Nerede ki bizim pijamalarımız? İşte burada. Şurada bir tane askılık varmış orada. Yazalım. Kim altta uyuyacak, kim üstte uyuyacak? Ben altta uyurum ya. Tamam. Ya dur, daha maske yapmadık. Ben de uyuyayım. Hadi biz de uyuyalım anne baba. Tamam uyuyalım. Saat çok geç oldu. Ben de gideyim artık. Ay sabah olmuş. Gideyim de kahvaltıyı hazırlayayım. Yumurta. Ekmek. Peynir. Tamam. Tamam, hafif kızardı mı oldu? Üstüne de bunu koyarım, mis gibi olur. De bu. Ay. Tamam, bu kadar yeterli. Bugünlük bu kadar. Tabakta koymamışlar ki. Neyse. Aşkım, aşkım hadi uyan. Uf, ne oldu ya? Kahvaltı hazır. Tamam. Tatlım, tatlım uyan. Ay, baba ben zaten çoktan uyanmıştım. Numara mı yapıyordun? Evet. Ay sabah olmuş. Hadi uyan. Ya Mia. Tamam uyanıyorum. Bir de maskeleri çıkartalım.
Tamam. Biz dışarıya çıkacağız yalnız. Geliyor musunuz? Yok, biz evde kalacağız ya. Ne yapacaksın? Ya arkadaşlarımızı çağıracağız. Tamam. Bunu giyeyim. Ben de bunu giyeyim. Alamadım. Ben de giyeyim. Tamam, gidelim. Biz gidiyoruz. Tamam. Merhaba. Merhaba, gidiyor musunuz? Hı hı. Hemen. Tamam. Biz gidiyoruz. Kızlar. Ay biz de giyinelim zaten, kankalarımız gelecek. Evet, ne yapsak? Bilmem. Neyse, şurada oturup bekleyelim. Tık tık tık. Ay niye tıklatıyorsunuz kızlar? Burası otel, ayrıca burası sadece başvuru alanlara ait. Hayır hayır, biz Mia ile Tina'nın arkadaşıyız. Tamam, geçebilirsiniz. Tık tık tık, girin. Biz geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne yapacağız? Takılırız işte ya.
Gelin makyaj yapalım biz. Çok güzel. Kanka nereden aldın? Bilmiyorum. Annemin makyaj malzemelerini kullanalım. Değil mi kızar annen? Yok ya anne yakısın.
Niso? Ha, uyumuyormuş. Pardon.
Tamam geldik. Bir şeyler yiyelim oturup.
Ne?
Hazır mı bunlar bizim mi? Tabii ki de.
Tamam, teşekkür ederim.
Olabilir yani. Ben içecek içmiyorum. Neyse. Gelin yedik. Kart ödeme var mı yalnız? Var tabii ki de. Buyur. Anne burada oynayabilir miyim? Tabii ki de kızım. Fotoğraf çekinelim ailecek. Şunu buraya koyalım. Tamam. Tamam. Fotoğraf da çekindik. Başka gezecek yer yok mu burada? Bilmem, bir bakalım. Yalnız oraya giremezsiniz. Orası mankenlerin geldiği yer. Ha, öyle mi? Bir tarayalım sizi.
Gözünü alıyormuş.
Tamam.
Tamam. No 7, no 7. Girebilir mi? Temiz. Bilet varsa girsin. Ama bilet yok. Bilet var o zaman. Tamam. Buyurun biletleriniz. Çocuk. Çocuklara şey yok. Tamam. O tutsun neyse benim. Arkadaşlar bay bay. Bu kadardı video. Baba, baba, baba. Bitti değil mi?